Yazdık işte ilk ilk yayın yazdık bilmem ne.
Hangi oyunlar abi demişler.
Ha, ne diyor? Ne diyor birader, duyamadım.
Hangi oyun yazmışlar? Hangi oyunlar abi demişler mesela.
Ha. Yani ben iki K'ciyim, herkes biliyor bunun iki K'ci olduğumu. Uzun zamandır iki K oynuyorum, orada sıkıntı yok. Ama e, bir süredir Arda'nın e, karakteri yok.
Aynen.
PlayStation beşin ilk günlerinde karakteri patladığı için.
Aynen.
Sonra da dedik ki aynen PlayStation patladı daha doğrusu.
PlayStation patladı direkt. Evet. <laughs> Aynen.
Bende dört beş tane karakter var, benim için sıkıntı yok. Biraz Arda'nın sıkıntısı var yani.
Aynen.
iki K oynayacağız.
Ben sıkıntıdayım biraz.
Bu aralar kodda bayağı iyiyiz. Öyle olduğumuzu hissediyorum yani takım halinde.
Aynen.
Biraz kod oynamayı düşünüyorum. Yani Cold War oynuyoruz.
Aynen. Call of Duty.
Call of, Call of Duty.
Aynen.
<laughs> Call of Duty oynayacağız.
Belki chat için chat için belki Warzone'a gireriz derlerse. Belki o da.
Warzone mu?
<laughs> Belki.
Warzone... Wa-
Yok muyuz? <laughs>
Yani Warzone'la ilgili bugün Alper'e anlattım muhabbeti. Dedim yani ben bu arada F P S oyunlarına e, çok uzun zaman önce ara vermiştim. Tamam mı?
Daha biz de yeni başladın işte ya.
Aynen. Çok uzun zaman önce ara verdim çünkü o derinlik algısı olsun, e, ondan sonra e, ka- yani F P S'teyiz zaten, karşımda gördüğüm karakterin duruş pozisyonları, hareketleri bilmem ne böyle bir şeyleri olsun.
Bir buçuk.
Beni hiç tatmin etmiyordu, o yüzden e, bıraktım yani o işleri. Warfare'la geri döndüm PlayStation dörtte. Ondan sonra e, dedik premium aldık oyunu, tamam mı? Dediler dediler hadi Warzone'a girelim. Dedim hadi girelim. Girdik, yerden mermi topluyoruz amına koyayım.
<laughs> O kadar delik sal.
<laughs> Yerden niye mermi topluyoruz ya birader?
Vallahi işte e, oyunun şeyi öyle.
Ya nerede benim birader klaslarım, nerede benim loaded?
Battle'ı. <laughs> Nerede benim ka- kas, ka, custom loaded'larım?
Anladın mı? Nerede yani, anladın mı? Bir ton, bir ton orada iki bin dört yüz C P vermişim, gitmişim almışım kendime ne bileyim böyle bir şey, alevler malevler geleceğim yani. Anladın mı? Hayırdır yani. Arkadaşlar bu e, sapları ben hani böyle seslendirme falan düş.
Aynen.
Alright.
Kendin yapıyorsun değil mi artık?
Aynen. Ne yapayım birader?
Onları halledeceğiz ya.
Call of, Call of, Call of, Call of Duty var.
En kısa zamanda.
Call of Duty söylediğim gibi.
Ee,
Dilersek ben bu arada tek başıma Mortal Kombat oynayacağım. Ee, PlayStation beşte turnuvalara katılınmıyor.
Aynen.
Biliyorsunuzdur belki, bilmiyorum. Ee, herhangi bir oyunda katılınmıyor herhalde, değil mi Arda şu an?
Katılınmıyor. PlayStation beş daha bu sene gelmedi. Ne FIFA'da ne de hiçbir şeyde gelmedi. Galiba bir tek iki K'de var.
Aynen.
Aynen.
Ama seneye PlayStation beşte olur.
Yani gerisinde katılmıyor. Ben geçen PlayStation dört kurdum bir tane, oynayayım dedim şeyleri. Turnuvaya gireyim dedim. O gün bağlantım biraz kötüydü. Tatmin olmadım ama PlayStation dört kurup turnuvaya girmemi isterseniz bu arada onu da yapabilirim. Bu sonraki günlerde bırakacağımız bir muhabbet olsun. Şimdilik yani direkt online'a girip pataküte kim varsa döveriz yani, sıkıntı yok.
<laughs>
Aynen, bireysel M K oynuyorum. Ondan sonra iki K'miz var. Kod var. Hood. Hood'a düştük. Geçenlerde Jahrein'e tweet atmıştım oynayalım dedim ama o gün mix yapıyordum, dalmışım. Kusura bakmasın, buradan söylemek istedim.
Aynen, oynayacaktık o gün.
Oynarız.
Hazırdı oklarımız.
Ben ben eğimde eğimde bilgisayara karşı oynuyorum her türlü joystick'le, sıkıntı yok benim için.
<laughs> Ee, Yani zor oluyor biraz ama oynanıyor yani.
Eee Eee
Beat yapacak mısın diyorlar elinde. Beat'tir, mix'tir.
Beat yapacak mıyım? Şöyle bir hadise. Eğer şu anda yani tatmin oluyorsanız eğer bu şu hani hani sub'ların sesinin gelmesini geçtim. Kılığını geçtim, tamam mı? Şey anlamda eee, sen söyle. Görsel an- görsel ve ben, benle beraber matchsek yani sıkıntı yoksa şu an yayında. Ben şu anda Mac'ime bağlandığım için her şeye aksesim var. O yüzden o anlamda da kıyak oldu. Bazen kıllatabiliriz, neden olmasın.
Aynen. Güzel olur ya. Bence de.
Kont chat'i neden göremiyor? Kont chat'i neden göremiyor kardeşim? Kont kör çünkü.
<laughs> Görmüyor zaten.
Kont